Sonuna kadar izleyin. Emin olun çok şey öğreneceksiniz. Hepinize merhaba arkadaşlar. Hızlı Ders Öğren'e hoş geldiniz. Bugün Kimya Full Tekrar'da on beşinci bölümdeyiz arkadaşlar. Diğer bölümleri izlemediyseniz kimya ve Full Tekrar oynatma listelerimden Hızlı Ders Öğren kanalından izleyebilirsiniz. Bu videoların hepsini arkadaşlar Kimya Full Tekrar bittikten sonra birleştirip Kimya Genel Tekrar adı altında e, yayınlamayı düşünüyorum. Hepsini daha kolay bir şekilde ve tek partta izleyebilmeniz açısından. Diyorum arkadaşlar on beşinci bölümle devam ediyorum. Açıkçası ne kadar daha gidecek ben bile bilmiyorum. İyonik bağ. Farklı yüklü iyonların artı ve eksi yüklü taneciklerin elektriksel çekim kuvvetlerinden ortaya çıkan bağ türüdür arkadaşlar iyonik bağ. Metaller ile ametaller arasında gerçekleşir ve metallerin elektron vermesi, ametallerin ise elektron almasıyla oluşur. İyonik bağı yapan atomlardan elektron veren artı yüklü, elektron alan ise eksi yüklü olur. Eksi yüklü iyon olur ve zıt çekim kuvveti iyonları bir kristal içinde tutar. Bu kuvvetli çekim iyonik bağlı bileşikleri ayrışmayı zorlaştırır. Atomlardan biri elektron kaybetip pozitif yüklü iyona dönüşürken diğer atom elektron kazanıp negatif yüklü iyonu oluşturur. Son durumda kaybedilen ve kazanılan elektron sayıları eşit olmaktadır. Atomlarda elektron kaybı sonucu oluşan pozitif artı iyonlara katyon, elektron kazanarak oluşan negatif yani eksi iyonlara ise anyon denilmektedir. İyonik bağlı bileşiklerin özellikleri nelerdir? Bir de ona bakalım. İyonik bileşikler kristal yapıdadırlar ve oda sıcaklığında katı halde bulunurlar. Katı halleri elektriği iletmezken sulu çözeltileri ve sıvı halleri elektrik akımını iletir. Iyonlaşma enerjisi düşük elementler ile elektron ilgisi yüksek elementler arasında en kararlı bileşikler oluşur. İyonik bağlı bileşiklere örnekler görüyorsunuz arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane örnek vermişiz gördüğünüz gibi. Kovalent bağlı bileşiklere bakalım. Kovalent bağa bakalım. Bazı ametal atomlarının atomları kendi aralarında kararlı yapıya ulaşmak için son yörüngedeki bazı elektronlarını ortak kullanırlar. Ortaklaşa kullanılarak oluşturulan bağ kovalent bağ ve oluşan bileşiklere kovalent bağlı bileşikler denir. Kovalent bağların oluşması sırasında herhangi bir elektron aktarımı gerçekleşmez arkadaşlar. Örneğin bu elementlerinin kendi aralarında oluşturdukları bileşikler kovalent bağlı bileşiklerdir. Kovalent bağlı bileşikleri apolar kovalent ve polar kovalent bağ olmak üzere ikiye ayırırız arkadaşlar. Bunları da hemen inceleyelim. Apolar kovalent bağ aynı cins ametal atomları arasında kovalent bağlı bileşikler oluşur. Örneğin arkadaşlar bu örneklerdeki gibi moleküller apolar kovalent bağlıdır. Ortaklaşa kullanılan elektronlar eşit paylaşıldığından molekülün pozitif veya negatif kutbu yoktur. Yani kutupsuz bir bağdır arkadaşlar apolar kovalent bağ.
Polar kovalent bağ ise farklı cins ametal atomların yapmış oldukları kutuplu bağlardır. Elektronlar iki atom arasında eşit olarak paylaşılmadığından kutuplaşma oluşur. Ametallerden biri ortaklaşa kullanıldığından dolayı molekülün bir ucu pozitif, diğer ucu negatif yüklenir arkadaşlar. Diyorum ve devam ediyorum. Polar kovalent bağ, bunlar örnek verilebilir arkadaşlar. Görüyorsunuz şu anda ekranda. İki atomun elektron çekme yetenekleri arasındaki farkın büyüklüğü arttıkça arkadaşlar kimyasal bağ daha polar hale gelmektedir. Diyorum arkadaşlar, son bölümümüz belki de arkadaşlar on altıncı bölümü diğer videomda çekeceğim. Belki de kimya full tekrar bitecek. Belki de devam edecek arkadaşlar. Tamamen e, bana bağlı. E, videoyu bu zamana kadar beğendiyseniz beğenmeyi ve beğenmediyseniz beğenmemeyi ve Hızlı Ders Öğren kanalına mutlaka abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinize iyi dersler, iyi çalışmalar.